Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve karizmatik oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar.